Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Square Squeak geldi, çok güzel arkadaşlar. Squeak'in bugün deneyeceğiz ve puan vereceğiz. Yani şimdi bakalım. Ben de yok. Ben bu karakter yok. Şimdi tek bir robotu 1 2 3 4 4 bu işte öldürüyor arkadaşlar. 4 tane oyun atarız. Ultisi kaç kişi öldürecek? Oo bak. Ultisini beğendim. Normal bir karakter öyle o. Yani bir karakter yok ama doğru 0 bile veririm. Çünkü normal. Normal. Ama saçma olan niye şey yapışkan bir şey patlamaz biliyorsunuz ki normalde. Hatta böyle değişik falan yıkanması falan gerekir bazen. Öyle diyorum. Yani bu arada arkadaşlar size duyuyorum. Size çok ama çok kötü bir haberim var. Ben anneannemgile gideceğim. Onun için video çekemeyeceğim. Anneannemgilde çünkü kendi çok yavaş. Yani artık YouTube'a son vereceğim. Yani üzgünüm. Evet, üzgünüm. Bence YouTube'u bitirmeden abone olun. Çünkü kanal kapanmayacak ama muhtemelen video çekemeyeceğim gelene kadar ve bir sürü video çekmek zorunda kalacağım telafi etmek için. Ve bunu da yapamam çünkü. Zaten videolarımı yapmak çok uzun. Montaj filan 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 hepsi çok zor. Puanım 4. Normal bir karakter zaten biliyorsun ki hep bütün karakterleri 4 veriyorum çünkü hepsi normal. Ekstra bir karakter varsa o da Edgar. Tek benim sevdiğim karakter biliyorsunuz ki zaten Edgar. Hemen Edgar'a aşığım arkadaşlar. Yani mesela kalsın ama ben Edgar'ı çok seviyorum, aşığım. Evet, puanım 4. Kendinize bakın, sağlıklı bakın, görüşürüz.